Arkadaşlar, bugün World Soccer Camps'ta Galatasaray transfer söylentileri ile kadromuzu geliştiriyoruz. Şu an güncel kadromuz bu şekilde Galatasaray'da. Transfer söylentilerini Transfer Market'ten bakıyorum ve 5 oyuncu buldum, 5 oyuncu transfer edeceğiz. Oyuncularımız bu 5 arkadaş, şimdi transferlere geçelim. Arkadaşlar bu arada 5 yeni transferi için biraz oyuncu sattım, yer açtım ve Lemina'yı videodan önce almıştım yanlışlıkla, onu da belirteyim dedim. Lemina'dan sonra ikinci transferimiz Mamadou Sangare. Sangare'ye 1.6 teklif veriyorum gelmesi için. Oyuncuyu daha inceleyebilmeniz için oyuncu bilgilerini de ekrana bıraktım. Şimdi bir diğer transferimiz ise Keyla. Oyuncumuzun değeri 15 milyon. Leyla Walker'u da aldım. Sıradaki transferimiz. Oyuncumuz Stuttgart'ta bulunmakta, 22 yaşında 78 overall bir oyuncu. Sanırım en potansiyelli oyuncu bu olacak. Enzo'yu da aldık, şimdi son transferimize geçelim. Son oyuncumuz 1-2 haftadır gündem olan Skriniar. 29 yaşında 82 overall'li stoper. Son transferimizi de yaptığımıza göre simüle etmeye başlayabiliriz. Transferlerimizle birlikte Galatasaray kadromuz bu şekilde. Şimdi simüle etmeye başlayalım. Sadece derbileri ve önemli maçları göstereceğim, geriye kalan maçları atlayacağım ki video çok uzun olmasın.
It's getting serious on this track, fam.
Şimdi ligin bitmesine az bir süre kaldığı için transferlerimizin gol katkısına bakacağız. Lemina 20 gol katkısı yaparken, Millet ise 17 gol katkısı yapmış, bence ikisi de iyi. Kayla 4 asist yapmış, herhangi bir gol katkısı yok ama savunma oyuncusu olduğu için bence iyi. Sangare çok az bir süre bulabildiği için 2 gol katkısı var. Skriniar de savunma oyuncusu, o yüzden 2 asisti var sadece. Transferlerimizin performansları bu şekil. Ligdeki son kaç maç kaldı onları da simüle edelim. Ve Süper Lig şampiyonu Galatasaray oluyor. Süper Lig'de durum bu şekilde. Fenerbahçe'ye karşı Ziraat Türkiye Kupası finalini de simüle edelim ve ondan sonra videoyu bitirelim.
Ve Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu da yaşlı Kurt Mertens'in golüyle geliyor. Ve videomuz sona eriyor arkadaşlar, serinin devamında hangi takım olsun diyorsanız yorumlara yazın. Abone olmayı unutmayın.